Herkese merhaba. Günlük işlerle uğraşırken neden herkes zorlanıyor biliyor musunuz? Hadi gelin şu 3 pratik tüyo ile bu sorunu çözelim. Birincisi, fırındaki inatçı yağlar mı canınızı sıkıyor? Hiç merak etmeyin. Bir bulaşık makinesi tableti alın. Islatın ve yağlı yerlere sürün. Biraz bekleyin, sonra silin. Çocuk oyuncağı. İkinci olarak, buzdolabındaki kötü kokular için bir kaba biraz aktif kömür koyun ve buzdolabınıza yerleştirin. Karbonattan çok daha etkili. Son olarak, plastik poşetlerin yapış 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 olmasından sıkıldınız mı? Poşetlere biraz sabun sürün. Yapışkanlık yok artık. Daha fazla harika tüyo için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.